Merhaba anime severler. Kanalıma hoş geldiniz. High Rise Invasion'ın 7. bölüm incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde animenin başından beri görmek istediğimiz, merak ettiğimiz bir olaya cevap bulmuş bulunmaktayız. Bunun heyecanı var. Gerçekten bölüm Tanrı adaylarıyla ilgili bize bol bol bilgi verdi ve ben de laf uzatmadan hemen bu olaylardan bahsetmek istiyorum. Hatırlayacaksınız 6. bölümde Mayuko'nun bayılması sebebiyle maskenin Mayuko'yu kontrol etmesi üzerine Yuri öfkeli maskeden almış olduğu bilgilerle birlikte Tanrı adayı olmak için bir ağızsız maske arıyordu. Bunun bilgisini hatırlıyorsunuz, almıştı ve onun için harekete geçmişti ve bölümün sonunda, 6. bölümün sonunda Yuri saldırıya uğramıştı ve bölüm orada bitmişti. Tam orada başladı ve o esnada da artık ağızsız maskeyi buldu ve ağızsız maskeyi taktıktan sonra artık Yuri'nin gerçekten Tanrı adayı olduğunu ve Tanrı adayı güçlerini kazandığını görüyoruz. Bu tabii ki burada Tanrı adayı olduğu için maskenin Yuri'ye vermiş olduğu bilgiler var. 4 dakikalık bir yükleme süresi olduğundan bahsetti ve bu 4 dakika içinde bana sorabileceğim bütün soruları cevaplayacağını söyledi. Bunun üzerine tabii ki Yuri'nin birçok soru sorduğunu görüyoruz. Şu an için baktığımızda Yuri'nin zamanı yavaşlatma gibi bir gücü var. Ama tabii ki maskenin dediğine göre diğer yetenekleri de zamanla kendi isteğiyle, yani kendi isteğiyle derken kendi çabalarıyla öğrenebileceğini öğrenmiş olduk. Bakalım bu daha neler göreceğiz. Şu an için baktığımızda Tanrı adaylarının iyon topu gibi, yani kuleleri yıkma gücü ve maskeli melekleri kontrol edebilme yeteneği olduğunu görmüş olduk şu an için baktığımızda sadece. Onun dışında Yuri'nin de ekstra bir yeteneğinin olduğunu görüyoruz. Diğer Tanrı adaylarına göre zamanı yavaşlatabiliyor ve bu zaman yavaşlatmayla birlikte maskelilerden kaçabiliyor. Ardından mor saçlı bir kız vardı. Sniper'ı maskeye dönüştüren melek grubu diyebileceğimiz bir grup. Bunların görevlerinin, asıl görevlerinin insanları meleklere çevirmek olduğunu söylemişti. Bölüm içerisinde de bundan bahsedeceğim yine. Şu an bu sahneden sonra Rikave grubunu gördük ve Rikave grubu mor saçlı dediğimiz melek grubunun saldırısına uğruyor. Burada tabii ki Yukuya'nın da iki tane meleğini yardıma gönderdiğini savaşmak için görüyoruz. Tabii ki buradaki savaş sonunda Rika maalesef yaralanıyor ve bayılıyor. Yüzücü diyebileceğimiz yüzücü tipteki bir melek kaçırıyor. Tabii ki bu bölümde daha fazla konuşmak istediğim bölümler var. Şimdi anladığım kadarıyla teoride bahsetmek istiyorum sadece. Şu an mor saçlı kadın, tabii ki ismini bilmiyoruz ama insanları meleğe çevirme görevi varsa sanıyorum ki bayağı güçlü bir özelliğe sahip ki normal insanlara karşı gelebilir. Zaten maskenin insanlara ekstra vermiş olduğu bir güç var. Bu güçten de faydalanarak etrafında güçlü melekleri toplamış ve insanları meleğe çevirdiğini görüyoruz. Tabii ki güçlü insanlar aradığı aşikar. Burada tabii ki Yuri'nin abisi Rika güçlü bir karakter biliyorsunuz. Gözüne kestirmiş ve onu kaçırtmıştı. Bu bölümde ekstradan söylemek gerekirse fazla bir muhabbette dönmedi açıkçası ama işte bu tanrı adaylarının artık nasıl ortaya çıktığını, nasıl bir tanrı adayı olduğunu, tanrı adaylarının güçlerinden biraz bahsettiler bize. Bunlar gayet güzel ve etkili bir bölüm olduğunu Söylemek istiyorum. Bölümün sonunda da Yuri'nin telefon ile konuştuğunu ve sinirli bir şekilde elini sıktığını görüyoruz. Acaba ne oldu? Onu da bilmiyorum. Ekstrem bir durum olabilir deyip videomuzu da incelememizde burada noktalayalım efendim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın efendim.